Evet çocuklar, Türkçe ödevimizin ikinci kısmında sizlerle beraberiz. Bu kısmında ise yine değil mi, ödevimizin arka sayfasını yapıyorduk. Yani 98. sayfasını yapıyorduk. Burada neler var çocuklar? Burada cümleler, sözcükler verilmiş. Bu sözcüklerle alakalı bizim anlamlı cümleler kurmamız isteniyor. Evet, ilk sözcüğümüz kalem. Benim aklıma kalem bizim en iyi dostumuzdur yazmak geldi. Bakalım kitabımız ne yazmış? Kardeşime kalem aldım yazmış. Siz isterseniz kalem bizim en iyi dostumuzdur yazabilirsiniz. Veyahut da kendi cümlelerinizi yazabilirsiniz. Burası size kalmış. Okul. Mesela burada okulumu seviyorum. Gerçekten okulumu seviyorum yazılabilir. Çok güzel bir cümle olur hem. Ya da okuluma gelmeyi çok istiyorum. Okuluma gelmediğim günler okulumu özlediğimi hissediyorum falan gibi cümleleri çeşitlendirebilirsiniz. Öğretmenim bizi çok seviyor. Öğretmenimiz bizi çok seviyor diye düzeltilebilir. Evet, öğretmenimiz bizi çok seviyor. Gerçekten çocuklar, ben sizleri çok seviyorum. Siz de böyle bir cümle yazabilirsiniz. Telefon sözcüğüyle ilgili ise amcamın telefonu suya düştü yazmış kitap. Siz ise bunu farklılaştırabilirsiniz. Babamın telefonuyla oynuyorum yazabilirsiniz mesela. Saklambaç, teneffüslerde saklambaç oynarım. Bakalım arkadaşlarımla saklambaç oynarım yazmış kitabımız. Çay, dedem çay içmeyi çok sever. Evet, bu cümleler sizin kendi cümleleriniz olacak. Burada örnek olsun diye kitaptaki cümleleri size gösterdim. Fakat sizin kendi cümleleriniz daha değerli. Çünkü sizin cümleleriniz. Buraya bu kelimelerin yani sözcüklerin içinde geçtiği cümleler yazacaksınız. Burada çocuklar altı çizili sözcüklerin zıt anlamlarını yazarak cümleleri tekrar yazacağız. Mesela ilk cümlede diyor ki çocuklar, kahvaltıda sıcak süt içmeyi severim diyor. Kahvaltıda soğuk süt içmeyi severim diye değiştirilebilir. Genelde biz okulda kahvaltılarda sütü nasıl içiyoruz? Soğuk içiyoruz. O zaman biz kahvaltıda soğuk süt içmeyi seviyoruz diyebiliriz. Sokakta yürürken beyaz bir kedi gördüm. Sokakta yürürken siyah bir kedi gördüm şeklinde cümle yazacaksınız. Her akşam parkta yürüyüş yapıyorum. Akşam kelimesinin zıttı sabah. Her sabah parkta yürüyüş yapıyorum. Bu yaz tatile köye gideceğim. Bunun anlamlısı çocuklar, bu kış tatile köye gideceğim şeklinde olacak. Kendime büyük bir pasta aldım.
Cümlesi ise kendime küçük bir pasta aldım. Küçük çocuk çok neşeliydi. Zıttı büyük çocuk çok neşeliydi olacak. Bu pasta çok taze. Zıttıysa bu pasta çok bayat. Bayat pasta yemeyelim çünkü karnımızı ağrıtabilir. Evet, ödevimizi bu şekilde yapan arkadaşlarımız doğru yapmıştır ve böylelikle zıt anlamlı cümleler kurma, zıt anlamlı sözcükleri tanıma konusunda bilginizin olduğunu düşünüyorum. Sonraki ders konumuz çocuklar noktalama işaretleri olacak ve çok zevkli bir konu. Yazımızı da daha da güzel hale getireceğiz hep beraber. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.